Biz artık birey olarak dünyanın 2015'te geldiği noktada biz hem dindarız, hem solcuyuz, hem Atatürkçüyüz, hem laikiz, hem Aleviyiz. Bak bu Atatürkçülüğü rastgele söylemiyorum. Ben İslamcılıktan gelen biriyim. Atatürkçülükle ilgili ben size 50 tane eleştiri sayabilirim. Ama bugün geldiğim noktada bir şey söylüyorum artık. Diyorum ki bugün bu Cübbeli Ahmet türü adamların bu kadar el üstünde tutulmasına baktığımda bir şey söylüyorum. Ya Atatürk olmasaymış bir demek ki bunlar Türkiye'yi Afganistan yapacakmışlar. Ya iyi ki de bu adam böyle bir şeyler yapmış. Bunu sadece ben demiyorum. Bu muhafazakar camideki herkes artık bu noktaya geldi. Yani benim ömrüm Atatürk devrimlerini eleştirmekle geçti. Ama geldik bir şey gördük. Gördük ki bu İslamcılar, bu dindarlar bir şekilde siyasetle dini bir araya getirdiklerinde hepimiz için huzursuz, karanlık bir tablo çıkıyor. Demek ki hakikaten yani 50 tane sayabilirim ben şimdi Atatürk'le ilgili eleştiri alt alta koyabilirim. Ama bir tanesini koyduğumda o 50'yi götürüyor. Nedir o? Ya bir şey yaptı. Bugün eğer bugünkü bunların bugün iktidardakilerin eline kalmış olsaydık biz Mısır olmuştuk, Afganistan olmuştuk, belki Pakistan olmuştuk. Şimdi bunu niye söylüyorum? Benim için kalktı mı ideoloji? Ben Alevi ile dost olabiliyorum. Alevi bu ülkenin kalbi. Yani Türkiye'yi bir insan kabul edin. Alevi bu ülkenin kalbi. Müslüman bu ülkenin diyelim ki damarları, kanı. Atatürkçülük bu ülkenin iskeleti. Solculuk bu ülkenin vicdanı. Anlatabiliyor muyum? Böyle bakabiliriz. Biz bir insanız. Bir insanın bir parçası çürüdüğünde hepsi çürüyor. Acı duyuyor çünkü öbürleri. Böyle bakmamız lazım meseleye.